Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça asla bir iyiliğe eremezsiniz. Ne harcarsanız şüphesiz Allah onu çok iyi bilir. Tevrat'ın indirilmesinden önce İsrail'in, Yakup, kendisine haram kıldıkları dışında bütün yiyecekler İsrail oğullarına helal idi. De ki, eğer iddianızda doğru iseniz Tevrat'ı getirip okuyun. Artık kim bundan sonra Allah'a karşı yalan uydurursa işte onlar zalimlerin ta kendileridir. De ki, Allah doğru söyledi. Öyleyse Allah'ı birleyici olarak İbrahim'in dinine uyun. O müşriklerden değildi. İnsanlar için yeryüzünde kurulan ilk ev Mekke'de bulunan mübarek ve alemler için bir hidayet kaynağı olan Kabe'dir. Orada apaçık deliller, İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse güvende olur. Oraya gitmeye gücü yeten kimselerin beyti ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse şüphe yok ki Allah bütün dünyalara karşı zengindir. De ki, ey kitap ehli, Allah yaptıklarınızı görüp dururken Allah'ın ayetlerini niçin inkar ediyorsunuz? De ki, ey kitap ehli, gerçeği görüp dururken niçin Allah'ın yolunu eğri göstermeye çalışarak iman edeni Allah'ın yolundan çevirmeye kalkışıyorsunuz? Allah sizin yaptıklarınızdan habersiz değildir. Ey iman edenler! Eğer kendilerine kitap verilenlerden herhangi bir gruba boyun eğecek olursanız sizi inancınızdan çevirip yeniden inkarcı yaparlar.